Ya bomba bende.
Ben A'dan gidiyorum biliyor musun?
Gidelim kanki. Bak şu adam yanlışlıkla bombayı aldı. Çatapatla ateş ediyoruz. Hoho. Arkadan gelmiş. Kanki bir tane yedirdim sana. Ay, yandan da sıkıyor.
Öldüm.
Vay. Zırh almayı unutma ha.
Ne?
Zırh.
Para var mı? Para yok.
Yok mu? <laughs> Kafadan nasıl yedirdim var ya kekoyu. BT1 gitti bu arada, haberiniz olsun. Sen neredesin kanki?
Ne?
Nereden gittin? Ha, buradasın ha.
Oğlum A'dayım, öldüm ben.
Öldün mü? Hayatta görünüyor. Sen nasıl öldün?
Oğlum bak herkesin gittiği yere gitsene.
Kanki ben şimdi bak adamları arkalayacağım burada.
Ses yapıyorsun, arkalayacağım diyorsun, çat diye gidiyorsun.
Öyle. Bomba kimde? Bomba ölmüş B'de. Hemen şu kapıdan gelecek o adam da.
Dikkat et, adamını vurabilirsin.
Doğru söylüyorsun abi. Ama şu bomba mı? Bak ya yine bende bomba. Al koçum sana vereyim hediye.
Şu Keko'yu vuracağım ya.
Oğlum bak ayrımcılık yapma. Yeniliyoruz.
Lan çık. Tık.
Zekalı çıkmadı ya.
Oğlum ne oluyor lan, bizim adamlar haşladılar hep. Yürü koçum yürü, arkandayım. Korkma. Korkma.
Çok yavaşsın aşkım. Adam öldü 10 saniye sonra vuruyorsun.
Kanki ping var bende şu an. Nereden gidiyorsun? A mı B mi?
Kanka A'da mı?
Tamam. Şu kapıyı
A'da alınca. Bak hala kapı diyor.
kesip geleceğim. Ya da yetişemem oraya yani, neyse.
Kardeşim ekip işi ekip ekip.
Baba adam nereye attı gördün mü? Gözümüzün içine attı adam. Of, kafadan vurdu adam beni. Oğlum adam yedirdi lan bana. Ulan helal olsun sana. Neredesiniz?
A'dayız.
Geliyorum, AWP var bende. Bak, gördüm Keko'yu. Mermi. Lan kimdi, arkandan mı vuruldu? Kim bu? Öyle. Şuraya abi. Aldım bir.
Bombayı aldım.
Bekle. Arkalayabilirler kanki, arkadayım ama. Kutunun arkasında biri var. Bu arada.
Geldi Emre. Al onu. Al onu.
Alacağım. Gelecek.
Alman lazım. Kanka geldi bile.
Geldi de kanki, karşıda da vardı iki kişiler.
Geldi zaten.
<clears throat> Lan yaktılar lan burayı.
İyi halt değil. A ortadan gidelim ya.
Oğlum bu ne lan? Yandım la.
Oğlum burada biri ölmüş.
Mahvettiler oğlum bizi. Ben öldüm ha şimdi. Sen de adama mı attın sen de?
A ortadan gidiyorum.
Vallahi adamsın. Kanki dürbünlü var, dikkat et çıkarken. Lan oğlum geri zekalı önüme atladı ya.
Lan çık.
Oğlum bu çocuk geri zekalı ya.
Ya
Ne yaptınız oğlum, birbirinizi öldürdünüz la. Ulan ne adamsınız siz. <laughs> Bu arada yanlışlıkla ben sık dedim o çocuğa da. Neyse bomba ben de gideyim kurayım bari şuraya.
ya oğlum gerizekalı bu ya. Abi harbi gerizekalı. Şükür. İlk defa bomba kuruldu.
Lan!
Lan
<laughs> Siktir. Iskaladım ya. La git bombaya git, bombaya git oğlum.
oğlum yetiş. Ahmet, Ahmet koş Ahmet.
Bombayı çözdü adam ya.
Ahmet sen bekle orada sabah.
Lan şu abi bir de öldü ya. Ulan abi. Kanka o çocuk seni öldürecek artık. <laughs> Sana gıcık oldu. Ama ben sıktım yanlışlıkla da önüme atladı.
Bana ne gıcık olacak oğlum.
Dürbünle bakarken ben yanlışlıkla sıktım.
Ben orada dürbünle nişan alıyorum. Gelmiş gözümün önünde.
Dürzü ya. B'ye kimse geçmedi bak. Hepsi A'ya gitti galiba. Dikkat edin. Lan, lan oğlum ya. Oğlum bu çocuk gerizekalı bak. Gene önüme atladı benim ya. Ya var ya. Şu yok böyle bir şey. Kanki orada gene duruyor adam. Arkalıyorlar bizi. Hadi be. Arkalamış ha. Öldün mü? Tamam ben şurayı tutacağım yine. Ben seni oradan geçireceğim merak etme. Şu gerizekalı önüme atlamazsa az önceki. Önüme gelme. Önüme gelme. Geçti oraya. Tamam orayı saldım ben. Daha orayı oynayamıyoruz. Ben orayı saldım.
Neredesin lan?
Bomba kuruyoruz A'ya. Bir keklik aldım. Kanki senin öcünü aldım ha.
Ya benim öcümü niye alıyorsun? Ben seni arkamda zannediyorum.
Kanki şeye geldi işte. Of kafamdan çok tam adamın kellesini gördüm. Bak gene aynı adam öldürdü beni ya.
Hadi B'ye gidelim.
Siz gidin, ben sizi koruyacağım burada.
Ya oğlum yürü ya.
<laughs> Kekliği nasıl aldım?
Nerede?
Arka şeydeler işte. Kapının oradalar.
Hepsi mi orada?
Birini aldım, iki kişiydi. Ha, kapının arkasında. Aldım onu da. Aa geliyor biri daha. Biri daha geliyor. Bana bakıyor. Kim var yanında? Ha dürbün, dürbün.
Arkasında.
Geliyor kapıya rushlıyor. Hadi be, aldı beni. Nereden?
Burada.
Hadi gidelim. Ben bu arada var ya hala da adamları vuruyorum ha. Muhtemelen. Önüme geleni vuruyorum. Hiç affetmiyorum. Lan! Lan! Kim lan o?
Oğlum çık çık. Beni
Benim. Lan! Adama bak, manyak nasıl bomba attı. Ben dönüyorum ya. Oğlum bizi var ya.
adamı epey vurdum da.
Açtı.
Adam ölmedi. Ha, solda. Soldaki adam
Oo, kanas var. Kanas. Kanas. Var lan.
sen misin?
Lan adam önündeymiş halbuki ya. <laughs> Neyse.
Neresi? A'dan devam.
Ben şuradan bir adam keseceğim. Hemen geliyorum. Ölmezse. Ah yaraladım ama o da beni fena yaraladı. Hadi be, aldı beni.
Nereden diyorlar?
Bilmiyorum ya. Bunun yeri yok ya.
Double door.
Bunda bölüneceğiz ya.
Double door yürü.
Gel double door'da ben şey yapacağım. Sniper'lık yapacağım.
Of.
Oğlum kim sıkıyor lan?
Adam felaket sıktı kafama. Adam var ya. Aldı lan beni adam, helal olsun ha. Çatapatla. Gel lonka gidelim biz.
Ben silahımı aldım.
Ben şu iki tarafı tutacağım ya şu uzaktan. Ben şu ortayı. Kanki ben gerideyim ha, tamam mı?
Ya oğlum gerizekalı herhalde ya.
Nereden oynuyorlar? Bizim adam mı attı? Oha oha ulan var ya.
Lan oğlum salak niye bizi flashbang atıyor ya?
Hadi be.
Bu nasıl?
Yine aldım AWP. Bunlar gene long'dan oynayacak ama B'ye de gidebilirler bence ya. B'ye gidelim gel sen de kanki.
Yok yok A'ya siz gidin.
Tamam ben B'ye gidiyorum. Bunlar muhtemelen buraya oynayacak. Gelirlerse söyle bana.
A'dalar.
Burada bir kişi vardı aldım. Bir kişi vardı aldım. Kaç kişi var A'da, geleyim desin.
Oğlum bu beni nasıl öldürüyor? Ben adama hiç dokunamıyorum bile ya.
Ölme lan, geliyorum. Ölme.
Daha anlamadım.
Arkalıyorum adamı.
Ben bu kaydı sileceğim ya.
Sil kanki. Şey iş yapmıyor.
Sil dursun.
Nerede bu adam? Afrika mı acaba?
Söylerim ben sana. Ben diğer adamdayım.
Ben nereden aldım ki en sonunda?
Kanka sende mi?
Aha, aldı.
B'de. Öldürdüm.
Aldı aldı.
Sen neredesin? Aynı yerde mi?
A'ya nişan aldım kapıya.
Longçu. Aha ortadan gelmişler, ortadan. Birini aldı. Kanki ortada kapıdalar ha. Sen nereye gittin lan? Arkadan da gelmişler.
Kaç benim. Oğlum kuru sıkıyı al, kuru sıkıyı al, kuru sıkıyı.
Al kuru sıkının mermisini. Ulan ne adamsın ya. Niye bir adam kalmış. Adamlar bir kişi bu arada ha.
Tamam.
Bir kişi eksik oynuyorlar yani. Kanki az önceki el var ya, mükemmel ha bu arada. Nasıl?
Ölmeyeydin iyiydi de.
Allah ölmeseydik. Bu arada da kötü yeniliyoruz ha. Lan çıkalım da. Of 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 of. Bir görseydim beni var. Adamlar kill attı beni görünce. Smoke attılar. Yine buradan geliyorlar bu arada. Var.
Allah'ım yarabbim.
Orta kapı var ha.
Ben bu oyunu silerim ya. Ben yemişim kaydını ya. Ne biçim oyun ya.
<laughs> Kanka sen niye sinirleniyorsun? Sakin ol. Oyun bu. Ama gerçekten bazen insan kafayı yiyor ya.
Videodan bahsediyorum lan.
Ha kaydı mı? Oyunu silerim dedim ya.
Lan yok ya şey yani. Videodan bahsediyorum.
Lan oğlum adamlar bombayı kurdu ya. Yandan öldürdü.
Ortada
Lan çık la.
çıkın.
Sen miydin lan? Sniper bekliyor da.
Hadi be, aldı beni. Gıcık oldum, onu alacağım ya. Biri silah attı la. Boşuna para harcama, onu al. Seni gel buraya. Ulan adama bak, helal olsun la. Nereye gidiyorsun sen? Seninle geleceğim bu sefer.
A'dan gidiyorum.
Hadi bakalım, seni vuracağım bu sefer.
Bak şimdi. Kanka. Gel. Şuraya pusacağım.
Kanka bunlar orta kapıdan gidiyorlar ha. Ben gireceğim içeri direkt ya. Dalacağım ya.
Dur dur. Oğlum.
Oğlum bura her tarafı sis lan buranın.
Oğlum sana dur diyoruz ya.
Sesler geliyor. Sağda ses var. Buraya giriyor. Girdi. Sağda adam kaynıyor kanki, atlama.
Oğlum ben içeride değilim ki. Sisle gireceğim bir daha oraya. A'ya gel kanka, girmeyeceksen içeri.
Bu adamlar, o videolar gerçek değil kanki ya.
Ben bunu döveceğim.
Adamlar yukarılara çıkıyorlar ya, onu nasıl, ben hiç görmüyorum böyle bir şey.
Gerçek oğlum onlar
Onun modu falan vardır. Kimse yok lan. Girdiniz mi? Geliyorum. Ya bizim adam ne yaptı lan? 4-5 kişi almış adam ha. Aldım abi.
orada oyalanalım duralım.
Kanki AWP'yi aldım ben. Önüme kimse atlamasın. Dümdüz bak kapıya gideceğim artık burada. Arkadaş ya gözümü kapattılar ya.
İçeri mi girdin kanki?
Aynen.
Tamam, kimse yok o zaman. A'ya gittiler. Dikkat et, o kapıdan çıkınca oradalar. Ben adamları arkalamaya gidiyorum. Yerlerse.
Orada birisi var.
Biliyorum biliyorum.
Keleşli.
Hadi be. AFK niye?
Benim de aklıma gelmedi.
Benim de hiç aklıma hiç kullanmadığımız için.
Tuvalete gittim ya.
İhtiyaç kanki. Bak adam var. Dikkat. Ha, sen misin? Dikkat et orada. Adam bıçakladınız mı lan? Helal olsun. Nasıl? Adamlar B'ye geldi o zaman. Bomba kuruyorlar buraya.
B'de mi?
Bomba kurdular buraya. Arabanın orada biri var. Dikkat et. Kim attı bu sisi ya?
Hangi araba?
Soldaki araba. Lan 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 lan. Dikkat et sağda hemen. Sağda hemen dikkat et. Sisin içinde. Hadi oğlum çöz oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum bekliyor lan bu. Lan helal olsun lan. E nasıl oldu? Berabereydik. Ha, beraberlik diye. Nasıl oldu bu iş?
Hep kafadan vuruşuyor ses. Yalandan işte. Dört tane kilim.
Beraberlik nasıl oldu lan, ben ilk defa.